Selamlar, beyninizi adeta bir süper bilgisayar gibi kullanmaya, dikkatinizi de lazer gibi keskinleştirmeye hazır mısınız? Bugün odaklanma konusunda bildiğiniz her şeyi bir kenara koymanızı sağlayacak gerçekten dahici bir yöntemi konuşacağız. Hadi derinlemesine bir bakalım. Şöyle bir durum oluyor mu? Bir işin başına oturuyorsunuz, her şey tamam ama zihniniz bir türlü durmuyor, daldan dala atlıyor. 5 dakika geçmeden kendinizi bambaşka şeyler düşünürken buluyorsunuz. Emin olun, yalnız değilsiniz. Peki ya sorun sizde değilse?
İşte bütün olayın kilitlendiği yer tam olarak burası. Kulağa bir garip geliyor, değil mi? Yani kendinize tembel ya da iradesiz demeyi bırakın, asıl sorun önünüzdeki işin zorluk ayarında. Tıpkı bir video oyunundaki gibi.
Gelin beynimizi şöyle düşünelim. Mükemmel tasarlanmış bir video oyunu gibi. Ve bu oyunun tek bir amacı var. Sizi, yani oyuncuyu oyunda tutmak. Ama tabii bunun için doğru bir denge gerekiyor.
Şimdi bakın, olay burada ilginçleşiyor. Eğer oynadığınız oyun çok kolaysa, yani tek bir tuşa basarak bütün düşmanları yenebiliyorsanız ne olur? Anında sıkılırsınız. Beyniniz başka bir eğlence aramaya başlar. Tam tersi, oyun inanılmaz zorsa, daha başlar başlamaz dev bir canavar gelip sizi ezip geçiyorsa bu sefer de kaygılanır, sinirlenir ve ya bu ne saçma oyun deyip kapatırsınız.
İşte sihir tam da burada başlıyor. Bir görev ne sizi sıkacak kadar kolay ne de pes ettirecek kadar zorsa. Hani sizi birazcık terletiyor ama uğraşınca başarabildiğinizi de hissettiriyorsa, işte o an zaman kavramı falan kalmaz. Ne yemek yemek aklınıza gelir ne de telefona bakmak.
İşte az önce tarif ettiğimiz bu duruma psikolojide akış deniyor. Yani İngilizcesiyle flow. Beyninizin en verimli, en yaratıcı ve hatta en mutlu olduğu o muhteşem an. Odaklanmanın zirvesi dediğimiz şey tam olarak bu.
Peki, bu akış durumu tamamen tesadüfen mi oluyor? Hayır, kesinlikle hayır. Bu, bilinçli bir şekilde bulup içine girebileceğimiz özel bir kanal. Gelin şimdi bu kanalı nasıl bulacağımıza bakalım.
Bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Bakın, eğer görev yeteneklerinizin çok altındaysa sıkılma bölgesindeyiz, beyin adeta uyku moduna geçiyor. Görev yeteneklerimizin fersah fersah üzerindeyse kaygı bölgesindeyiz demektir. Stres başlar, beyin kaç buradan sinyali verir. Ama tam ortada, o tatlı noktada işte o sihirli akış kanalı var.
İşte bu cümlenin altını çizmek lazım. Beynimiz öyle sürekli rahat etmeyi sevmez ama imkansızı da istemez. Ona asıl heyecanlandıran şey mevcut yeteneklerinin sınırını çok hafifçe zorlamaktır. O meydan okumayı, o tatlı gerilimi istiyor.
Peki bu sınırın bir ölçüsü var mı? Araştırmalar bize neredeyse sihirli bir rakam veriyor. Akış kanalı genellikle mevcut beceri seviyenizden yaklaşık %4 daha zor olan görevlerde bulunuyor. Sadece %4. Ne daha az sıkıcı ne de daha fazla kaygı verici.
Madem artık sorunun kaynağını ve ideal noktanın neresi olduğunu biliyoruz, o zaman geldik en eğlenceli kısma. Bir dahi gibi görevlerin zorluğunu kendimiz nasıl ayarlayabilir ve kendimizi o akış kanalına nasıl sokabiliriz?
İşte bu zihniyet değişikliği çok önemli. Artık siz görevin bir kurbanı değilsiniz, siz bir ayar ustasısınız. Önünüze gelen her işi kendi akış kanalınıza uyacak şekilde değiştirme, modifiye etme gücüne sahipsiniz. Peki bunu pratikte nasıl yapacağız? Aslında çok basit. Eğer bir iş yaparken sıkılıyorsanız demek ki görev çok kolay. Hemen kendinize ek bir zorluk katın. Mesela zamanla yarışın. Deyin ki bu raporu 20 dakikada değil 12 dakikada bitireceğim. Tam tersi bir görev gözünüzde dağ gibi büyüyor ve kaygı yaratıyorsa o zaman da hedefi küçültün. Bütün bu kitabı bitireceğim demek yerine sadece ilk iki paragrafı kusursuz bir şekilde anlayacağım deyin.
Beynimiz akışa girmek için belirsizlikten nefret eder. Somut, net bir hedefe ihtiyacı var. Biraz çalışmak beyniniz için hiçbir anlam ifade etmez ama 10 sorudan 8'ini çözmek işte bu beyninize net bir başarı sinyali gönderir. Ve çözdüğünüz her bir soruda beyniniz küçük bir dopamin salgılar, bu da sizi bir sonraki soru için motive eder.
Güzel, bütün bu bilgileri aldık. Peki bunları hemen şimdi nasıl eyleme dökeceğiz? İşte size her an uygulayabileceğiniz 3 adımlık süper basit bir plan. İşte yeni oyun kitabınız. Bu kadar basit. Birinci adım. Dikkatiniz dağıldığı an durun ve kendinize sorun. Şu an sıkılıyor muyum yoksa kaygılı mıyım? İkinci adım. Cevabınıza göre anında müdahale edin. Sıkılıyorsanız zorlaştırın, kaygılıysanız basitleştirin. Ve son olarak üçüncü adım, o sihirli %4 kuralını aklınızdan çıkarmayın. Hedefiniz her zaman kendinizi sadece bir tık daha fazla zorlamak olmalı.
Artık bu cümleyi kendinize tam bir güvenle söyleyebilirsiniz. Siz işlerin ağırlığı altında ezilen biri değilsiniz. Sıkıcı işleri bir oyuna, korkutucu görevleri ise yenilebilir lokmalara çevirebilen bir zihin operatörüsünüz. Kontrol tamamen sizde.
Akış kapısını araladık. Harika. Ama bu akışın en büyük düşmanıyla, yani beynimizi sürekli o anlık zevklere alıştıran o sinsi canavarla nasıl başa çıkacağız? İşte bu bir sonraki analizin konusu olacak. Merak ettiniz mi?